Dostlarım herkese merhabalar. Bugün sizlere Sia Coin'in bulut madenciliği uygulaması ile ilgili bir video çekiyorum. Dostlarım burada yatırım yapmıyoruz. Ee, sadece girişte Google ile bağlanıp bazen bizden e, eskiden Face e, yüz doğrulamasıyla K Y C yapmamızı istiyordu. Ancak kimlik bilgisi falan herhangi bir şey vermiyoruz. İçine para atmıyoruz. Ufak ufak kazançlar sağlıyoruz. Yapmanız gerekenler basit. Uygulamayı indirin ve günde iki defa bu bölümden bulut madenciliğine başlayın. Peki bu başladığı zaman ne olacak? Dostlarım bunu buradan elde ettiğimiz her on birimde şeyimize çekebileceğiz. Binance hesabımıza çekebileceğiz. Doğrudan Binance hesabımıza çekeceğiz. Herhangi bir dediğim gibi yatırım yok. on iki saatte bir girip bulut madenciliğine başlamanız gerekiyor.
Gerçek para yazılımı. Bin adım.
Dostlarım bu şekilde reklamlar geliyor. Reklamı atlatıp başlatıyorsunuz. Ee, yaklaşık on iki saat sonra ben tekrar başlatacağım. Peki buradan referanstan herhangi bir şey alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Ee, bölüm şurası dostlarım. Referansınıza davet ediyorsunuz. Referansınıza davet ettiğiniz kişi başına hızınız artıyor. Yani bu ne demek? Dostlarım bir üç beş tane makineye kurduğunuz zaman daha hızlı bir şekilde birikim yapabileceksiniz demek. Burada başka özellikler de var. Hemen onlardan da bahsedeyim. Şu kupa benzeri yere giriyorsunuz dostlarım. doksan dakikada bir madenciliğiniz aktifse buradan Spin of Luck kısmına tıklıyorsunuz ama on beş dakika beklemem gerekiyor. Ee, ilk çevirmeyi yaptıktan on beş dakika sonra aktif hale geliyor. Buradan da size belirli ödüller verebiliyor. Peki çekim işlemlerini nasıl yapıyoruz? Cüzdan bölümüne girin dostlarım. Çekimimiz çok basit. Ee, direkt bunu withdrawal kısmından seçip buradan network ağımızı Siacoin olarak seçeceğiz. Ve on birim olduğu zaman çekebileceğiz. Ee, ben size hemen ödeme kanıtlarını göstereyim. Başta dediğim gibi çok büyük bir para beklemeyin. Ancak e, kripto parada sonuçta bir boğa sezonunda ne olacağı belli olmaz. Ufak ufak birikimler yapabiliriz dostlarım. Bunlar dediğim gibi Binance hesabına doğrudan çekebiliyorsunuz. otuz altı tanesinde dedi şu anda iki lira gibi bir şey. Denemek isteyenler için e, ödeme kanıtlı, garantili bir uygulama. Dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlarım.